Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bursa'nın meşhur tatlısı süt helvası tarifiyle geldim. Derin bir tencereye 2 yemek kaşığı tereyağı ve 1 su bardağı unu alarak güzelce rengi değişene dek kavuracağım. Unumu güzelce çiğ kokusu çıkana dek kavurdum. Rengi dönmeyecek. Kavrulan una 1 litre kadar sütümüzü ekliyoruz. Topak olmaması için sürekli karıştırdığımız karışımımıza bir yumurta sarısını da ekliyoruz. Kaynayana dek iyice çırpacağız. Muhallebimiz kaynamaya başladığında 1,5 su bardağı toz şekerimizi ekleyeceğiz. Ve yine tekrar iyice güzelce karıştıracağız. İyice kaynayan, göz göz olan muhallebimizi, helvamızı ocaktan almadan önce son olarak bir paket vanilya ekleyip güzelce karıştırıp altını kapatacağız ve fırın kaplarımıza eşit şekilde böleceğiz. Ben güveç kablarında servis etmeyi tercih ettiğim için bu şekilde porsiyonladım ve 6 porsiyon süt helvası çıktı. Dilerseniz tepsiye, borcama da bölüştürebilir, dilimleyerek servis edebilirsiniz. Şimdi son bir kısacık işlemden sonra sıcak sıcak servise alacağımız süt helvalarımız hazır hale gelecek. 200 derece fırında ızgara kısmını üste alarak güzelce kızartması için helvamı fırınlıyorum.
Bursa'nın meşhur süt helvası tarifi. Ben bu lezzet baloncuklarına sahip, nar gibi kızarmış tarifi bayılarak aileme, sevdiklerime yapıyorum, tüketiyorum. Size de tavsiye ediyorum. Dilerseniz bol ceviz, fındık, fıstık tozuyla servise hazır hale getirebilir. Sevdiklerinizle soğuk kış günlerinde sıcacık helvanızı tüketebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.